Tekrar merhaba. Şimdi de ev sigortaları. Ev sigortaları evinizde karşılaşabileceğiniz riskleri teminat altına alır. Hırsızlık, yangın, su basması, alt kata su sızması, üst kattan su gelmesi, yan duvardan komşunun içeri girmesi, uçağın evinize düşmesi, hemen hemen aklınıza gelecek bütün riskler ev sigortası paketlerinde, paketleri içinde vardır. Ee, ev sigortasında sadece mülkünüzü sigortalayabilirsiniz. Sadece eşyanızı sigortalayabilirsiniz. Ya da hem mülkünüzü hem hem eşyanızı sigortalayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey bunların değerlerini doğru vermektir. Çünkü eğer olduğundan düşük bir değerle sigortalatırsanız hasar olduğunda olduğundan düşük bir hasar tazmini alırsınız. Eğer DASK sigortanız varsa depremde ev sigortanızın da deprem teminatı devreye girer ve gerçek zararınızı karşılayabilirsiniz. Ama eğer DASK yaptırmıyorsanız ev sigortasında e, mülkünüz için bir deprem teminatı alamazsınız. Ev sigortalarında ek bazı asistans hizmetleri vardır. İşte yılda üç kere çilingir, yılda üç kere tesisatçı çağırma, yılda bir kere kombi bakımı, yılda bir halı yıkama. Bu tür ek teminatlar da ev sigortanız için de size hediye olarak sunulur. Ayrıca ev sigortaları düşündüğünüz kadar pahalı değil. En yakın sigortacıdan, belki de bizden fiyat alabilirsiniz.